Çocuk Gelişimi Bölümü ve Psikoloji Bölümü öğrencilerimle beraber geldik. Sizleri severek takip ediyoruz.
Peki. Oktay da seviyor mu, takip ediyor mu beni?
Oktay sizin <laughs> hayranınız, severek takip ediyor o da.
Evet, tamam. Evet, tamam. Ve ünlü olacak, değil mi? Evet.
Evet. Şimdi kontrol mekanizmalarından bahsettik. Ben bunun kökenine inmek istiyorum. Acaba siz de bir uzman olarak ne söylemek istersiniz? Biliyorsunuz özerklik 2 yaş civarında gelişiyor. Çocuk hayırın gücünü görerek kendisinin bir birey olduğunu anne babasına söylüyorlar. Fakat bu kontrol edilme noktasında çocuktaki ilk belirtiler neler olabilir? Yani anne babasının karşı davranışlarını algılamadaki o ilk anlar ne olabilir ve ebeveynler acaba çocuğunun davranışlarının kontrol edildiğinin nasıl farkına varıyorlar?
Evet. Sizce ne ilk şey? İnatçılık. Birincisi inatçılık. İnatçılıkla hırçınlığı ayırt etmiştik önceki programlarda. İnatçılık size gelen direnci engelliyorsunuz. Hırçınlık onun da ötesine gidip siz de saldırıyorsunuz. Tamam mı? Çocuklar da zaten 2 yaşında o mobil dönem başladığında anne baba çok fazla müdahale ediyorsa çocuk direnç gösteriyor. Ama anne baba çocuğun direncini de bastırıyorsa o zaman çocuk pasif direnç gösteriyor. Pasif direnç ne? Pasif direnç nedir mesela? Evet, yemek yememe, tuvalete gitmeme gibi pasif direnç. Unutkanlık pasif direnç. Çocuk söyleneni yapmama, duymama, uyumama, bunların hepsi pasif direnç gösteriyor. Eğer bunları direkt ya da bunları görüyorsak muhtemelen diyorum çok fazla müdahale vardır. İnatçılık biraz daha hırçınlığa dönüşüyor. Anne baba hırçınlığı da bastırırsa o zaman işte tırnak yeme, alt ıslatma, utangaçlık, bu sefer de onlar da devreye giriyor. Buradan evde anne babanın kontrol mekanizmaları kullandığını anlayabiliyoruz. Çok önemli bir soru ve buradan çocukları gözlemleyerek kontrolcü olup olmadığımızı anlayabiliriz aslında. Başka soru?
Bir de ekstra bu tırnak yeme falan olduğu zaman acı ojeler satılıyor. Bir de onu sürüyorlar. Hani çocuk bir evet bir direnç gösteriyor.
Öyle mi?
Bunu hani ailesine ispatlamaya çalışıyor aslında. Hani bir yardım çığlığı bunlar. Daha ekstra bir de acı ojeler falan hani sürülüyor. Bunu da tırnağını da yeme, bunu da gösterme falan gibisinden.
Evet. Yani direnç daha da arttırılıyor aslında. Bir de acı ekleniyor. Değil mi? Evet. Şimdi eskiden biliyorsunuz artık Ödülle ilgili çok konuştuk. Ödül bir kontrol mekanizmasıdır. Ödül bir yapay sevgidir. Ona girmeyeceğim. Şimdi diğer mekanizmalara gireceğim. Ama ilk önce bir de cezayı da anlatmak istiyorum. Şimdi ceza üzerine çok enteresan bir şekilde çok az çalışma yapılmış, biliyor musunuz? Ödüle karşılaştırınca çok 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 az. Neden çok az? Çünkü insanlar o kadar açık ki muhtemelen araştırma yapma gereği duymamış. Onun için ama mükemmel bir deneyden bahsedeceğim size. O da şu. Bakın çok basit, çok basit. Size 10 tane soru soruyorum. Size de 10 tane soru soruyorum. Tamam mı? Ama siz her yanlış yaptığınızda çok yüksek sesle bir zil çalıyorum. Tamam mı? Siz diyorsunuz ki bu niye çalıyor? Bu grup siz yanlış yapsanız da hiçbir şey yapmıyorum. En sonunda sizi değerlendiriyorum. Tamam mı? Sonra bunlar şeyler aslında bulmacalar. Sonra kapatıyorum. Diyorum ki siz işte 8 tane doğru yaptınız. Siz de 8 tane doğru yaptınız diyorum. Ben 5 dakika çıkıyorum diyorum. Ha isterseniz o yapboza devam edebilirsiniz diyorum. Siz de yapboza devam edebilirsiniz diyorum. Şimdi bu grup aslında zil sesiyle yanlış yapınca cezalandırılmış hissediyor. Bu grup hissetmiyor. Ama dikkat ederseniz ikisi de eşit derecede doğru yaptı. Tamam mı? Size de 8 doğru diyorum. Size de 8 doğru diyorum. Sonra çıkıyorum 5 dakika kim uğraşacak? İş motivasyonu nasıl ölçülüyordu? İnsanlar zorlanmadan bir iş yapıyorsa iş motivasyonu vardır. Ve burası başarılı olmuş olsa bile, başarısızlıklar için cezalandırılmış olsa bile daha az, mesela 2 dakika yapboz yapıyor. Bu grup 6 dakika içinde 4 dakika yapboz yapıyor. Yani çocukların performansı yüksek olsa bile cezalandırıldıktan sonra iç motivasyonları düşüyor. Ve onun için bunu istemiyoruz. Artı cezada ne oluyor? Ceza verilen çocuk mesela hata yapıyorsa hatasını öğrenmek ister, değil mi? İlişkiyi bozuyoruz ve çocuk ondan sonra hatamı nasıl düzeltebilirim düşünmüyor. Neyi düşünüyor? Ben seviliyor muyum? Sevilmiyor muyum? Öcümü alabilir miyim? Alamaz mıyım? Ne oldu? Olay işten uzaklaştı, ilişki ve değer boyutuna.